Merhaba değerli hava severler. Bu videomuzda ülkemize gelen soğuk hava ataklarının süresini ve etkileyeceği bölgeleri detaylı ve kısa bir şekilde aktarmak istiyorum. Aynı zamanda diğer ayların tahminine de kısa bir ışık tutacağız. Sıcaklık ve yağış bakımından tahmin sunacağım. Kanalımız büyümeye devam ediyor. Kanalımıza bu bağlamda abone olup videoyu beğenirseniz ve yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Aynı zamanda katıl butonundan da kanalımıza katılabilirsiniz. İyi seyirler. Az önce soğuklardan bahsettim. Geçtiğimiz günlerde bu soğumanın alası ülkemizi etkilemişti. Rize'nin 2500 rakım üstü yaylalarında kar yağışı görüldü. Hava sıcaklıklarının sıfıra düşmesiyle beraber bölgede etkili olan kar yağışı dağları beyaza bürüdü. Haziran ayının ortasındaki bu kar yağışının bölgede çok nadir yaşandığını söylemek istiyorum. Gerçekten ekstrem bir olayı geride bıraktık. Sıcaklık ayrıca kıyılarda da 20 derecenin altına düştü. Yani resmen deniz kenarında üşüdük. Etkili olan soğuma şu anda yerini ılıman havaya bıraksa da 3 gün sonra yine Rusya'dan gelen soğuk hava atağıyla beraber sıcaklıkların benzer değerleri, hatta yer yer birkaç derece daha altına düşmesi bekleniyor. Soğuma belirli bir denklem üzerinde kurulu olarak gelmekte. Avrupa'daki yüksek basınç yine bizi soğuk tarafta bırakarak Doğu Avrupa ve Asya civarındaki soğuk sistemleri ülkemiz üzerine bir otoban misali gelmesini kolaylaştırıyor. Tıpkı geçtiğimiz günlerde yaşandığı gibi yine de bu soğumanın Karadeniz kıyılarını etkilemesi ve yağışı değil de soğumasıyla ön plana çıkması olası gibi görünüyor. Yağış gerçekten çok az, soğuma daha çok sıcaklıkların düşürülmesinde bir etmen olsa da Ege ve Akdeniz bölgesindeki alçak basınç eksiklikleri ve bu bölgelerin yüksek basınç altında olması hem yağışın iç kesimlerde görülmesini engelliyor hem de kıyılarda sınırlı kalmasıyla sonuçlanıyor. Haritada kuraklık oldukça açık. Soğuk sistem gelmesine rağmen yağışlı alan Karadeniz kıyılarına bile oldukça kurak bir görünüm elde etmiş. Düşünün, bu bölge şu an o kadar kurak geçiyor ki yağan yağmur bırakın ortalamayı, bu ortalamanın yakınından bile geçmiyor. 2 metre sıcaklık anomalilerinde ülkemiz yine mavilikler içinde. Sadece 23 Haziran değil, 27 Haziran'da da yine benzer bir soğuma mevcut. Dolayısıyla ısınmalar kısa süreli olacak gibi. Kısacası önümüzdeki haftada kuraklık büyük olasılıkla devam edecek gibi görünüyor. Bakın, sıcaklıklar normallerin epey altına düşmesi olası. Yani sadece 23 Haziran değil, az önce de bahsettiğim gibi 27 Haziran'da da böyle bir görünümü elde etmemiz çok uzak görünmüyor. Hatta Temmuz'un ilk haftasında da buna benzer bir durum yaşanabilir. Ama burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Ege ve Akdeniz kurak. Ege ve Akdeniz çanağı aktif değil. İç kesimlere yağış gelmiyor. Bu da ülkemizin ciddi bir kuraklık problemleriyle karşılaşmasıyla sonuçlanmakta. İklimsel projeksiyonlar yaz mevsiminde bizi bakın çok sıcak göstermeyebilir ama çok kurak gösterdiği aşikar. Yani yine de her türlü bir soğuk tarafta kalsak bile yağış gelmiyor. Çünkü yani Ege ve Akdeniz devrede değil. Bu bölgeden yağış üretilmiyor. Bu da tarımı kış mevsiminde zaten kurak geçmişti. Yaz mevsiminde de kurak geçmesiyle beraber ciddi oranda etkilemekte. Asıl önemli olan Ege ve Akdeniz'deki alçak basınç. Burada henüz hala bir alçak basınç varlığından söz edemem. Ama Temmuz'un yarısında bu durum tamamen değişebilir. Ayrıca Ege ve Akdeniz'de de bu bağlamda ısınması çeşitli hava olaylarını Eylül ve Ekim'de beraberinde getirme olasılığı epey yüksek. Evet, videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.